Gelsin Lezzetler Mutfağından, kanalımızdan hepinize kucak dolusu sevgiler ve merhabalar. Yok artık diyeceğiniz muhteşem bir lezzet ve bu lezzetin tarifiyle, yani Muradiye çorbasıyla sizlerle birlikteyiz. O kadar güzel ki bakın. İnanın lezzeti, kokusu harika. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Buyurun videomuza geçelim. Evet, Muradiye çorbasını ilk duyduğumda Van'ın ilçesi olan Muradiye'yi bildiğim için acaba Van'a özgü yöresel bir çorba mı diye düşünmüştüm. Sonrasında öğrendim ki Bursa'nın yöresel yemeklerinden, çorbalarından çok güzel bir lezzet, enfes bir tarif. Tarifimizin malzemeleri bu şekilde. 1 adet orta boy kabak küp küp doğradım gördüğünüz gibi. 1 adet orta boy havuç, aynı şekilde onu da küp küp doğradım. Yaklaşık 200 gram kadar tavuk göğsü küp küp doğranmış şekilde. Ayrıca 3 yemek kaşığı sıvı yağ, sıvı yağ burada ekleyeceğim biraz sonra. Sonrasında yarım su bardağı kadar arpa şehriye, yoğurtlu terbiyesi için de 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı su ve 2-3 yemek kaşığı kadar un. Ayrıca son aşamalarda ekleyeceğimiz yarım çay kaşığı kadar karabiber, tuz ve 1 litre kadar da su kullanacağız. Şimdi hemen yapılışına geçiyoruz sizlerle birlikte. Tencereyi ocağa aldım. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Üzerine de naneyi sıvı yağda yakıp ekleyeceğimiz için çok fazla yağ koymuyoruz. Şimdi tavuk göğsünü, küp küp doğradığımız tavuk göğsünü biraz kavuracağız. Çok aşırı pişirmeyeceğiz çünkü suyla da pişecek biliyorsunuz. Parçalanmaması için sebzeleri ve tavuk göğsünü mini bir sote şeklinde azıcık kavuracağız. Ben kavurmaya devam ediyorum. Tavuk göğsünü kavurduktan sonra havucu ekleyip küp küp doğranan havucu da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan havuçlardan sonra sıradaki malzeme küp küp doğradığımız kabak. Onu da ekledim.
Biraz kavurduktan sonra 5 su bardağı yani 1 litre kadar su ekleyeceğim. Kavurmaya şu an için devam ediyorum. Kabaklar için de işlem tamam. Aynı şekilde üçü birlikte güzelce kavruldu. Şimdi 1 litre 5 su bardağı suyu ekliyorum. Fokurdamaya, kaynamaya başladıktan sonra yarım su bardağı arpa şehriyeyi ekleyeceğim. Hamurlaşmasın diye içinde. Kaynamaya başladıktan sonra ekleyeceğim. Tuzu tabii ki de en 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 son aşamada. Hatta kapattıktan sonra tuzu ekleyeceğim. Kaynamak üzere. Hoşça kal diyorum şimdi çorbaya. Kaynamaya başlayan çorbayı şimdi arpa şehriye ile buluşturuyoruz. O bir yandan kaynarken biz de bir yandan çorbanın terbiyesini hazırlamaya geçelim. Çorbanın terbiyesine klasik kullanılan işte limon suyu ve yumurta sarısı kullanmayacağız. Yumurta kullanmayacağız. 2-3 yemek kaşığı kadar un koydum. 1 su bardağı yoğurt ve 1 su bardağı su ile iyice çırpacağım şimdi. Sonra sıcak soğuk dengesi yaparak çorbayla buluşturacağım. Yoğurt kesilmesin diye karıştırırken bir yandan, bir yandan kaynayan çorbanın suyundan ekliyorum. Hızlı hızlı karıştıra karıştıra. Karıştırmaya devam ediyorum. Yoğurdu çorbaya ilave ettiğimde de karıştırmaya devam edeceğim. Yoğurtla beraber iyice kaynayana kadar. Sonra yaklaşık 8-10 dakika kaynadıktan sonra altını tamamen kapatacağım. Ne güzel bir renk oluştu değil mi? Tencereye dökmeye. Unutmayalım. Yumurta eklemedik. Unla yoğurt. Mis gibi kokuyor.
Şimdi karıştırmaya devam edeceğim. Sebzeler parçalanmasın diye kaşıkla, tahta kaşıkla karıştırmak istiyorum. Telin arasında kalabilir çünkü. Ben karıştırmaya devam ediyorum şimdi. Pişen muhteşem Muradiye çorbasına yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı veya damak tadınıza göre tuz ekleyip altını kapattım. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir yandan da nane yakıyorum. Şimdi onu da ekleyeceğim ve karıştıracağım. Muhteşem kokusu, lezzeti, bayılacaksınız ve ayrıca çok besleyici zaten. Hem vitamin, hem mineral, hem protein, hem yağ, azıcık da olsa karbonhidrat var ayrıca. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olur musunuz? Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Bir dahaki güzel videoda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet şeker olsun. Yaktığım naneyi de ekliyorum. Muhteşem. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.